Çok değerli Ölmezli hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Burası Bingöl ili Kığı ilçesi Ölmez Köyü. Ölmez Köyü'ne doğru bir yolculuğumuz olacak sizlerle. Kökleri Ümraniye'ye kadar uzanan gurbetçi hemşerilerimizin köylerine duyduğu özlem ve hasreti biraz olsun gidermek amacımız. Sert kara ikliminin hüküm sürdüğü Doğu Anadolu topraklarında bizi sılaya kavuşturacak olan yollardayız. İki dağın arasındaki toprak yol kıvrıla kıvrıla götürüyor bizi Ölmez'e. Nihayet vardık ata topraklarına. Şöyle kuş misali süzülelim Ölmez'in üzerinde.
Anadolu'nun zirvelerinde konuşlanmış Ölmez Köyü'nü biraz daha yakından görelim dilerseniz. Virane kalmış, yıkık, dökük eski evler karşılıyor bizi köy girişinde. Büyük yerleşmelerden uzakta, dağlık ve engebeli arazide kurulan mezralardan biri olan Ölmez'deyiz. Etrafı dağlarla çevrili olması ve zirvelerde yer alması nedeniyle yaşam şartlarının zorluklarına oldukça fazla maruz kalmış. Zaman içerisinde giderek artan göç olgusuyla birlikte tamamen terk edilmiş. Bu arada hemen belirtelim. Dünya ikincisi olan Bingöl balı işte bu dağlardaki kovanlardan alınıyor. Polen ve nektarın bol olduğu bu yamaçlar arıcılara kucak açmış durumda. Sezon boyunca sadece arıcılık yapan vatandaşlarımız yerleşke kuruyor bu dağlarda. Bir çeşme görüyoruz az ileride. Yaklaşalım bakalım ne durumda. Belli ki eski zamanlarda yapılmış. Atıl kalınca hem taşları kırılmış hem de bir damla su akmaz olmuş. Ceviz ağaçları bakıma muhtaç olsa da meyve vermekten geri kalmamış. Burada hayat var dercesine sahiplerini bekliyorlar. Yaprakların arasında yeşermiş meyveleriyle.
Kurumuş ağaç köklerinin etrafı yabani meyve ağaçlarıyla dolu. Bezelye salkımlarını andıran meyveler sapsarı renkleriyle canlandırmışlar doğayı. Kırma taştan yapılmış bu evde bir zamanlar yaşam vardı. Şimdilerde ise sahiplerinin yolunu gözler olmuşlar. Kırık dökük olduğuna bakmayın sakın. Geçmişten bugüne ayakta kalmayı başarmış. Ocağının şenleneceği günü iple çekercesine gayret ediyor yıkılmamak için. Bir dalda iki elma, birini al, birini alma diyor türküde. Bu dallarda iki değil, üçü, beşi bir arada maşallah. Görmüş olduğunuz eski yapı Ölmez İlköğretim Okulu. Hani arıcılık çok yoğun bu bölgede demiştik ya, peteğini alan kurulmuş okulun bahçesine. Enfes manzaraları ve el değmemiş yaban hayatıyla dünyanın en güzel örneklerinden biri olan Ölmez Köyü'nü gezdik, tanıdık hep birlikte. Ayrılık vaktinin yaklaştığı bu saatlerde dönüş yoluna doğru hareket ediyoruz artık. Gurbette yaşayan hemşehrilerimizin özlemlerini biraz olsun giderebildiysek ne mutlu bize. Ümraniye'de yaşayan Ölmez köylü hemşehrilerimiz için Ümraniye Belediye'mizin öncülüğünde çektik bu güzel belgeseli. İstanbul'da veya başka bir yerde olan Ölmez köylü vatandaşlarımız, gençlerimiz ata topraklarını görsün, tanısın ve gelecek nesillere aktarsın diye Ümraniye Belediye'mizin bir hediyesi olsun sizlere.
Burası Bingöl ili Kığı ilçesi Ölmez Köyü. Ölmez Köyü'ne doğru bir yolculuğumuz olacak sizlerle. Kökleri Ümraniye'ye kadar uzanan gurbetçi hemşehrilerimizin köylerine duyduğu özlem ve hasreti biraz olsun gidermek amacımız. Sert kara ikliminin hüküm sürdüğü Doğu Anadolu topraklarında bizi sılaya kavuşturacak olan yollardayız. İki dağın arasındaki toprak yol kıvrıla kıvrıla götürüyor bizi Ölmez'e. Nihayet vardık ata topraklarına. Şöyle kuş misali süzülelim Ölmez'in üzerinde. Anadolu'nun zirvelerinde konuşlanmış Ölmez Köyü'nü biraz daha yakından görelim dilerseniz. Virane kalmış, yıkık, dökük eski evler karşılıyor bizi köy girişinde.
Büyük yerleşmelerden uzakta, dağlık ve engebeli arazide kurulan mezralardan biri olan Ölmez'deyiz. Etrafı dağlarla çevrili olması ve zirvelerde yer alması nedeniyle yaşam şartlarının zorluklarına oldukça fazla maruz kalmış. Zaman içerisinde giderek artan göç olgusuyla birlikte tamamen terk edilmiş. Bu arada hemen belirtelim. Dünya ikincisi olan Bingöl balı işte bu dağlardaki kovanlardan alınıyor. Polen ve nektarın bol olduğu bu yamaçlar arıcılara kucak açmış durumda. Sezon boyunca sadece arıcılık yapan vatandaşlarımız yerleşke kuruyor bu dağlarda. Bir çeşme görüyoruz az ileride. Yaklaşalım bakalım ne durumda. Belli ki eski zamanlarda yapılmış. Atıl kalınca hem taşları kırılmış hem de bir damla su akmaz olmuş. Ceviz ağaçları bakıma muhtaç olsa da meyve vermekten geri kalmamış. Burada hayat var dercesine sahiplerini bekliyorlar. Yaprakların arasında yeşermiş meyveleriyle. Kurumuş ağaç köklerinin etrafı yabani meyve ağaçlarıyla dolu. Bezelye salkımlarını andıran meyveler sapsarı renkleriyle canlandırmışlar doğayı.
Kırma taştan yapılmış bu evde bir zamanlar yaşam vardı. Şimdilerde ise sahiplerinin yolunu gözler olmuşlar. Kırık dökük olduğuna bakmayın sakın. Geçmişten bugüne ayakta kalmayı başarmış. Ocağının şenleneceği günü iple çekercesine gayret ediyor yıkılmamak için. Bir dalda iki elma, birini al, birini alma diyor türküde. Bu dallarda iki değil, üçü, beşi bir arada maşallah. Görmüş olduğunuz eski yapı Ölmez İlköğretim Okulu. Hani arıcılık çok yoğun bu bölgede demiştik ya, peteğini alan kurulmuş okulun bahçesine. Enfes manzaraları ve el değmemiş yaban hayatıyla dünyanın en güzel örneklerinden biri olan Ölmez Köyü'nü gezdik, tanıdık hep birlikte. Ayrılık vaktinin yaklaştığı bu saatlerde dönüş yoluna doğru hareket ediyoruz artık. Gurbette yaşayan hemşehrilerimizin özlemlerini biraz olsun giderebildiysek ne mutlu bize. Ümraniye'de yaşayan Ölmez köylü hemşehrilerimiz için Ümraniye Belediye'mizin öncülüğünde çektik bu güzel belgeseli. İstanbul'da veya başka bir yerde olan Ölmez köylü vatandaşlarımız, gençlerimiz ata topraklarını görsün, tanısın ve gelecek nesillere aktarsın diye Ümraniye Belediye'mizin bir hediyesi olsun sizlere.